ANTEBİA klanında herkese selamlar. Harika bir klan savaşıyla sizlerleyiz. Hemen bir serilere bakıp savaşlarımıza geçeceğiz. on üç serimiz var. Rakibinkine geçelim. yirmi iki seri olması lazımdı. Aynen yirmi iki seri. Savaşlarımıza geçelim hemen. Evet, üç balon saldı okçu almak için. Ve hemen arkasında kral, bir büyücü, bir kırıcı attı. Ufak bombalar çıkar mı diye. Kırıcılar duvarı kırdı. Kraliçeyi herhalde binaya salmak için aynen. Ve kraliçenin yeteneğine bastı. Binayı aldı. Alttan hemen balon ejder, arkasında korucu ve bir öfke atıyor. Korucunun yeteneğini açıyor. Hemen sağ üstten yarasaları saldı. Geri kalan temizlik. Eline koluna sağlık, tebrikler diyoruz. Gayet güzel bir savaştı. Bir diğer saldırımıza geçelim. Hakan arkadaşımız yapmış. Bakalım nereden dalmış. Üst taraftan kraliçe bir balon saldı. Güdümlü çıktı. Bir balon daha saldı güdümlü çıkar mı diye. Kraliçenin arkasında hemen şifacılar ve kraliçenin yeteneği açılıyor. Alt taraftan kralı saldı. Şimdi duvarı kırdı binayı almak için. Kale de bu arada çıktı. Kraliçeye bir öfke. Hemen sol üst köşeden kışlayı bıraktı. Ortadan binici, madenci, korucu ve şövalye ile korucunun yeteneğini açtı bu arada. Binicilere bir şifa atıyor.
Ve bu arada şövalyenin yeteneğini de açıyor. Zaten bir şey kalmadı. Eline koluna sağlık. Tebrikler. Bir diğer saldırımıza geçelim hemen. Mustafa arkadaşımız tarafından yapılmış. Üst taraftan kraliçe, arkasında şifacılar bir balon atıyor güdümlü çıkar mı diye. Kenar, yan, yandan hemen bir bebek. Kraliçe bir öfke, çıkan kaleye zehir. Evet, duvarı kırdı. Kraliçe döndü, evet. Kraliçeyi almak için bir öfke kullanıyor. Merkeze gitmesi için bir atlama attı. Sol alttan kralla kışlayı bıraktı. Ve ortadan madenci binici, arkasında korucu. Ve şövalyeyi binaya gönderdi. Kaleden çıkan biniciler de. Şimdi şövalyenin yeteneğine bastı. Son savunmayı da aldılar. Eline koluna sağlık, tebrikler diyoruz. Bir diğer saldırımıza geçelim hemen. Yine Hakan arkadaşımız tarafından gelmiş. Alttan bir bebek bir balon atıyor. Hemen yandan kraliçe. Alt taraftan kralı saldık. Kraliçe bir öfke kırıcılarla duvarı aldı. Çıkan kaleye zehir. Binayı donduruyor. Kraliçe zarar görmesin diye ve bir öfke de atıyor. Hemen alt taraftan kışlayı ve binici madenciliği saldı. Korucunun yeteneğine basıyor bu arada. Askerler fazla zarar görmesin diye. Kartala bir buz ve orada binicilere şifa atıyor. Geri kalan temizlik, eline koluna sağlık, tebrikler diyoruz.
Hemen üst taraftan bir balon bebek saldı. Yanından kraliçe, arkasında şifacılar. Alttan kralla temizlik yapıyor. Kartala gitmesi için bir atlama atıyor. Evet, bir öfke kraliçeye kralı almak için. Altta kral ilerliyor. Cehenneme bir buz. Binaya da bir buz ve aldı kralla binayı. Hemen üst taraftan kışlayı saldı. Altında binici madenci. Son şifayı da atıyor. Son savunmayı da aldıktan sonra gerisi temizlik. Eline koluna sağlık, tebrikler diyoruz. Bir diğer saldırımıza geçelim hemen. Hemen sağ üst taraftan kraliçe, arkasından şifacılar. Kırıcılarla duvarı alıyor. Etraftan kralla temizlik. Çıkan kaleye zehir. Ve ana merkeze gitmek için bir atlama atıyor. Ama alt taraftan kışlayı bıraktı. Sağ üstten birinci madenci, arkasında korucu. Korucunun yeteneğine basıyor. Ve bir şifa. Bir şifa daha atıyor binici madencilere. Eline koluna sağlık diyoruz. Tebrikler. Bir diğer saldırımıza bakalım hemen.
Sağdan soldan elektrolarla temizlik. Ama ortadan araba ve orduyu salıyor. Bir öfke atıyor. Çıkan kaleye zehir. Bir öfke daha atıyor tam orta alanda. Üstten hemen yarasaları saldı. Şimdi kralın yeteneğine basıyor. Binaya bir buz. Kraliçenin yeteneği duruyor ve bir buz duruyor. Buzu kartala atıyor. Ve rahat bir üçlük geliyor. Hemen bir diğer saldırımıza bakalım. Punisher nikli arkadaşımız tarafından gelmiş. Bir balon bir bebek atıyor. Etrafı temizlemek için altında hemen kraliçe arkasında şifacılar bir balon atıyor güdümlü çıkar mı diye. En alttan kralı saldı. Kırıcılarla duvarı kırdı. Çıkan kaleye zehir. Kraliçeye bir öfke daha atıyor. Hemen üst taraftan kışlayı bıraktı. Orta alandan binici madenciliği saldı. Binici madenciliğe bir şifa atıp koruyucunun yeteneğine basıyor. Bir öfke atıyor binici madencilere. Cehenneme bir buz. Geri kalan temizlik, eline koluna sağlık, tebrikler diyoruz. Ve son saldırımızı da çekelim.
Bir balon attı, arkasından elektro, üstten bir bebek, etraftan tokmak ve kral kraliçe koruyucu, arkasından atıcılarla bir öfke atıyor ve koruyucunun yeteneğine basıyor. Üst taraftan biniciliği saldı. Bir şifa atıyor. Bir şifa daha atıyor binicilere. Fazla hasar almasınlar diye. Ve son bir şifa daha atıyor. Son bir okçu kaldı. Evet. Geri kalan temizlik. Şifa da elinde kalıyor. Eline koluna sağlık. Tebrikler. Güzel bir savaş. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese hayırlı günler diliyorum.